Söyleyeceksiniz Buse Hanım? Nasıl bir süreç oldu?
Ölüyoruz heyecandan ve demin koridordan yürürken deliler gibi şarkı söyleyerek heyecanımızı bastırmaya. Hatta bir tane daha söyleyeyim. Rahatlayalım abi. Kara sevda! Kara sevda! Dedikleri bahane.
Abi telefonları biraz geri çekin ya.
Kara sevda! Kara sevda! Seni benden kim ayırabilir?
Cenker abi. Geçti.
Aşk deyip de geçme.
Okan. Geri gelin abi.
Nasıl oldu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Abi görmüyor musun?
Ondan sonra galiba konser takvimi de vereceksiniz.
Vallahi ne oldu bilmiyorum, biz heyecanlı yaklaşık şarkı söylemeye başladık. Son 15 dakikada yani ben kendi adıma müthiş.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emojiler ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.